Kendimizi bir daha sorgulayalım. Gözlerimizle acaba Allah'ı kızdıracak filmleri, dizileri mi daha çok izliyoruz? Yoksa Allah'ı razı edecek Allah'ın ayetlerini mi daha çok izliyoruz, okuyoruz? Bunu Allah için bir kez daha düşünelim. Kulaklarımızla en çok neleri dinliyoruz? Allah'ı kızdıracak, Allah'ı gazaplandıracak kişilerin sözlerine mi kulak veriyoruz? Yoksa Allah'ı hoşnut edecek sözlere ve Allah'ın ayetlerine mi daha çok kulak veriyoruz? Kalplerimizin meyli en çok ne tarafa? Ayaklarımız en çok nerelere doğru gidiyor? Yani kıblemiz, yönelişimiz ne tarafa? Sineğin kanadı kadar Allah katında bir değeri olmayan dünyaya mı endekslenmiş hayatımız, ayağımız, elimiz, gözümüz, kulağımız, aklımız? Yoksa Allah'ı razı edecek, Allah'ı hoşnut edecek cennete ve ahirete mi yönelişimiz? Allah için bunu bir kez daha gözden geçirelim. Selam ve dua ile.